Günlük hayattan biyoloji dersimizde bugün deniz yıldızından bahsetmek istiyorum. Deniz yıldızı hayvanlar alemi omurgasız hayvanlar şubesinde derisi dikenliler grubu altında yer almaktadır. Bu canlıların ismini aldığı dikenler şurada zaten kolaylıkla belli oluyor. Şurası deniz yıldızının sırt kısmı, şurası alt kısmı. Bu alt kısımda şu orta kısımdaki bölmede bir açıklık bulunuyor. Burası ağız görevi yapıyor. Şu altındaki uzantıların hareket ettiğini görebiliyorsunuz sanırım. Bu uzantılarıyla hem hareket ediyor hem de besinlerini yakalayarak ağzına götürüyor bu canlılar. Bunlar da gelecek olan sorularda %99 size deniz yıldızında rejenerasyonu soracak. O yüzden rejenerasyondan bahsedeyim. Deniz yıldızı gibi canlılarda ileri seviyede gelişmiş bir rejenerasyon yeteneği bulunuyor. Bu rejenerasyon yeteneği sayesinde bunlar vücutlarından kopan herhangi bir parçasını kolaylıkla tamamlayabiliyorlar. Bir de bu yani daha büyük bir parça koptuğunda burada hem ana gövde, ana kısım kendi tarafını kopan parçasını tamamlarken hem de kopan parçadan yeni bir canlı meydana gelmiş oluyor. Yani kopan parça da kendisini tamamıyla yeniliyor. O yüzden bunlardan rejenerasyon ile üreme olayı da görülüyor. Zaten bize sorularda gelecek olan en büyük kısım rejenerasyonla üremeden gelecek. Bunun haricinde derisi dikenliler, yani deniz yıldızının yer aldığı derisi dikenliler grubunda yer alan canlılarda su kanal sistemi denilen bir sistem var. Bu sistem aracılığıyla hem gaz boşaltımı sağlıyorlar hem de boşaltım solunum gibi işlevlerde görev alıyor bu sistem. Bunun haricinde şöyle biraz daha yakından bakalım bu canlıya. Denizlere gittiğinizde dip kısımlarda eğer deniz temizse görebileceğiniz bir canlı. Şunlar da batıyor zaten, biraz sert. Bu grupta yer alan canlılar hem eşeyli hem de eşeysiz üreyebilme yeteneklerine sahip. Eşeysiz üreyenler zaten rejenerasyon dediğimiz yöntemle eşeysiz olarak üreyebiliyorlar. Dibe bırakalım, ne olacak?
Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bunların deniz dikenler grubunda yer aldığını, hem eşeyle hem eşeysiz çoğaldığını ve özellikle de rejenerasyon yöntemiyle ürediğini bilmekte fayda var. Yani rejenerasyonla hem kendi dokularını tamamlayabiliyorlar. Bu önemli bir durum. Bu birçok canlıda var ama rejenerasyon ile üreyebilmeleri bunlara özgü bir özellik. Ya bunların en önemli özelliği diyebiliriz. Bunun haricinde rejenerasyon yeteneğinin canlının gelişmişlik seviyesiyle ters orantılı olduğunu da söyleyelim. Örneğin deniz yıldızı basit bir yapıya sahip olan bir canlı olduğundan rejenerasyon yeteneği çok daha fazladır. Ancak insanlar gibi biz gelişmiş olan canlılarda kopan bir vücut parçamızın tamamını kendimiz onaramadığımızdan dolayı rejenerasyon yeteneğimizin gelişmiş olduğunu söylememiz mümkün değildir diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar dilerim.